Yeniden merhabalar. Münih'te bir başka güne uyandım, giyindim ve birazdan dışarı çıkacağım. Münih Residence diye bir yer var. Oraya gitmeyi ve gezmeyi düşünüyorum. Şimdi evden çıkıyorum. Görüşürüz. İnternetim yok. Gideceğim yeri bulmam lazım. O yüzden bir tık gerginim. Haritadan yine baktım ama kısmet. <laughs> Bakalım. Kaybolabilirim yani. Öyle bir durum var şu anda. Sadece evin anahtarı arkadaşımda. Bende anahtar yok. <laughs> O yüzden internet yok. Hani her türlü bir yer bulurum en kötü diye düşünüyorum iletişime geçmek için. Biraz stresli bir durum. Bu arada dün şurada bir yemek yedik, akşam yemeği. Burası bir Thai restoranıymış. İsmi Moon Moon. Mükemmel yemekleri var. Moon Moon ismi şöyle. Mutlaka öneriyorum. Biraz kaybolduktan sonra doğru yeri bulmayı başardım sora sora. Münih Residence'e doğru giriyorum. Size de göstereceğim bir nasıl bir manzara var karşımda. Evet, şöyle bir girişi var. İçini acayip merak ediyorum. Çok güzel görünüyordu çünkü. Bakın şöyle bir içi var. Hatta burada da videosunu göstermişler. Böyle tablolar var. Bayağı da bir kuyruk var şu anda müze için. Residence Museum diye. Ben de o sırada kuyruğu beklerken size biraz tarihinden bahsetmek istiyorum. Evet, şimdi gireceğim yerin aslında monarşi döneminden kalma bir saray olduğunu söyleyebilirim. bin üç yüz seksen beşte yapılmış burası. Rönesans'la birlikte neoklasik, barok ve rokoko gibi mimari detaylarla dikkat çekmiş. Toplam on tane avludan ve yaklaşık yüz otuz tane odadan oluşuyormuş. Uzun yıllar boyunca Bavyera krallarına ev sahipliği yapmış burası. Gerçekten mükemmel görünüyordu fotoğrafları. O yüzden ısrarla gelmek istedim. Ticket'ımı aldım. dokuz euro tuttu. Sadece bir bölüm için aldım. İşte tiyatro bölümü vesaire var, öyle yerler. Ana bölümü için dokuz euroya biletimi aldım. Çok güzel değil mi burası? Bayıldım. Gerçekten muhteşem bir görselliği var. Öğlen üçte bir konser bileti aldım. Black Coffee diye bir kişi geliyor. Ona yetişmem lazım. Çok güzel bir yer burası ama en az iki üç saatinizin olması gerek gezmeniz için. Çünkü çok fazla oda var. Zaten açıklamalarda söylemiştim. Hepsini <laughs> tek tek geziyorsunuz burada. Mutlaka daha fazla zaman ayırın.
Evet, şimdi çıktım buradan. Arkadaşımla buluşacağım. Dediğim gibi Black Coffee diye bir D J konserine gidiyoruz. Öğlen üçte <laughs> öyle ilginç bir aktivitemiz var. Ben Marienplatz'a gideceğim buradan. Center'da buluşacağız. Oradan da Sugar Mountain diye bir artık kulüp mü, nasıl bir yer bilmiyorum. Ee, oraya gideceğiz. O yüzden koştura koştura yaklaşık yedi dakika sonra arkadaşımla buluşmuş olmam gerekiyor. Tabii kaybolabilirim. <laughs> Bakalım. Saçma sapan bir yere geldik. Konser var. Şöyle bir mekan. <laughs> Münih'teki üçüncü günümden herkese selamlar. Gezmediğim yerler kaldı. Birazdan evden çıkacağım. Hızlıca gezimize başlayalım. Olympia Park diye bir yere geldim. Burası bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde olimpiyat oyunları için kurulmuş bir yer. Spor alanları var, tenis kortu, yüzme havuzları, buz pateni sahası ve metrelerce yükseklikte Olympiaturm adı verilen gözlem kulesi var. O da burası. Burası böyle devasa bir park. Buraya gelip işte meditasyon yapabiliyor musunuz? İstediğiniz gibi tenis oynayabiliyorsunuz. Zaten şimdi göstereceğim. Şu arkamda gördüğünüz gibi bir sürü spor yeri var. Spor yapabileceğiniz yerler. İşte kayak pistleri görüyorum şu anda. bin dokuz yüz yetmiş ikide bu bahsettiğim olimpiyat oyunları sırasında bir terör saldırısı olmuş burada bu arada. İki tane atlet öldürülmüş. İsrail olimpiyat takımına yapılmış bu saldırı. Olympia Park'tan çıktım. Daha doğrusu tam çıkmadım, kenarındayım. B M W Welt denilen işte B M W arabalarının sergilendiği bir müze ve bir galeri var burada. Burada iş yerleri ve B M W araçlarının sergilendiği bir yer var. Eğer müzesine girerseniz on euroymuş. Ben sadece galeri kısmını dolaşacağım şimdi. Şimdi Hirschgarten diye bir parka geldim. Şöyle ağaçlık ve içinde bir bira bahçesi var. Yazın burası mükemmel olur.
Bir sonraki geldiğim durak Nymphenburg Sarayı. Burası bin altı yüz altmış dört yılında, şöyle arkamda da görebilirsiniz. bin altı yüz altmış dört yılında Elektör Ferdinand Maris tarafından doğum yapan eşine hediye olarak inşa ettirilmiş. Bavarya Kralı ikinci Ludwig de burada doğmuş. Burası zaman içerisinde genişletilerek saray haline getirilmiş. Barok tarzı görkemli bir mimariyle karşılaşıyoruz. Şimdi içeriye giriyorum. Yine başka bir günden merhaba. Artık gezeceğim son iki yer kaldı. Buralarla beraber aslında Münih'teki çoğu yeri gezmiş olacağım. Şimdi evden çıkıyorum hızlıca. Marienplatz'a gidiyorum. Gideceğim yerler oraya çok yakın. Görüşmek üzere orada. Asamkirche diye bir yere geldim. on sekizinci yüzyılda inşa edilmiş, mimari, sanatsal ve dini açıdan çarpıcı, rokoko stilinde tasarlanmış adeta bir sanat eseri. Şöyle dışarıdan gösteriyorum. Birazdan içine gireceğim buranın. Son olarak Hofbräuhaus adı verilen Mozart'ın bira içmek için sıkça geldiği mekana geldik. Hofbräuhaus uzun süre Alman siyasi propagandasının ana sahnelerinden biri olmuş. İlk Nazi Partisi mitingi bin dokuz yüz yirmide burada yapılmış, şu arkamda gördüğünüz yerde. Adolf Hitler burada bin dokuz yüz yirmi birde konuşma yapmış. Dünyanın her yerinde burada üretilen biralar satılıyormuş. Hofbräuhaus, bakın gördüğünüz gibi H ve B harflerini gördüğünüz zaman buranın birası olduğunu anlayabilirsiniz. Evet. Marienplatz'ın hemen yanındayız. Bu restorana giriyorum. Burası yemekleriyle ünlüymüş. Özellikle Alman yemekleri ile ünlüymüş. Şöyle. Fiyatları da göstereyim size. Özellikle bu taraf etli olarak en çok tercih edilen yerlermiş bu restoranda.
Ee, bu da neydi bu?
Vegetarian. Vegetarian.
Vegetarian? Tamam.
Cheese, cheese plate. <laughs>
<laughs>
It's really yummy.
Bu da çok lezzetliymiş. Vejetaryen olanlar için şöyle bayağı peynir tabağı gibi bir şeymiş. Genel olarak fiyatlar böyle. Burası da mesela alkol tarafı. Aperol Spritz burada sekiz doksan euro. Bakalım ne söyleyeceğiz.
Okay. Mega, danke.
Bitte? Kendime şnitzel söyledim. Ve Münih gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün son günüm, birazdan havalimanına gitmek için evden çıkacağım. Genel olarak bir anlatmak istedim size neler harcadım, ne yaptım. Ben aslında buraya yaklaşık dokuz gün geldim. Zaten hafta içi çalıştım. Bir yandan home office çalışırken bir yandan da hafta sonları gezmiş oldum. Totalde yanımda yedi yüz elli beş euro civarı vardı. Ve şu anda yaklaşık yüz euro bana kaldı, yüz yüz elli euro falan. Aslında günlük böyle yetmiş yetmiş beş euro harcama gibi düşünebilirsiniz. Biraz böyle dikkat etmeniz gerekiyor nereye nasıl para verdiğinize, yoksa anlamıyorsunuz nasıl gittiğini. Genel olarak yaşamak için çok çok güzel bir şehir. Tatilin dışında yaşam açısından, konfor açısından, buradaki seçenekler açısından çok güzel bir şehir. Birazdan havalimanına gidiyorum dediğim gibi Türkiye'ye geri döneceğim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz.